Merhaba arkadaşlar. Sizlere şöyle bir sorundan bahsetmek istiyorum. Şimdi Bosch marka Silence modeli bir bulaşık makinesi. Bulaşık makinesinin şu iç kısmında flash açayım. Şurada gördüğünüz bölümün plastikle metalin bittiği yerden dışarıya su fışkırıyor. Nasıl fışkırıyor? Makine yıkandıkça <clears throat> alttaki su fiskiyesi döndüğü zaman şu arka taraftan su atma gerçekleşiyor. Onun da size sorununu şöyle göstereyim. Bu bir kronik rahatsızlıkmış. Şurada metalin bittiği yerde, plastikle metalin birleştiği yerde ufak bir conta var. Bu conta şöyle aralandığı zaman şu gördüğünüz aralıktan su çıkıyor. Böyle daha detaylı göstereyim size. İşte buradan içeriye bulaşığı doldurduğunuz zaman çekmecesini ileri sürünce bir su çıkıyor. Şimdi bizim işlemimiz buna şu olacak. Şimdi ben bu işleme başlıyorum. Önce şu yan kapakları gevşetiyorum. Çünkü şuradaki vidaları çıkarıp şöyle baştan, şu baştan şöyle en sona kadar güzelce bir temizleyip kurulayıp Dyson sıkacağım. Dyson şeffaf silikon ama dayanıklı olması için güzelce bir temizleyip güzel de bir kurulamamız gerekiyor şu arayı. Yoksa ne sıkarsanız sıkın işe yaramaz. Neyse, işlem bitsin. Görüşürüz.